Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeyi
Hasan Demir tanıyor musun abi?
Tanışacağız, az kaldı.
Beyefendi sizin kanal değil miydi o?
Süreç kanalı. Panama'ya geçince.
Şarköy elli dokuz. Şarköy elli dokuz. Bizi takip etmeye devam edin.
Selamünaleyküm. Şarköy'den hepinize sevgiler, saygılar. Pırıl pırıl bir gün var bugün. Hava biraz soğuk ama bisiklet turu yapmamıza engel değil. Allah nasip ederse bugün bisiklet turu yapacağız. Mürefte, Yukarı Kalamış, Tepeköy, Çengelli, oradan İstanbul yoluna ineceğiz ve Şarköy'e döneceğiz. İnşallah güzel bir tur olur, kazasız belasız. Videomuzun başlangıcını buradan yapayım istedim. Çünkü çok güzel denizin dibi görünüyor, harika. Şuradan bile bakınca dibi görünüyor. Evet, turumuz başlıyor.
Bir şey eksiklik var ama.
Evet. Kaç kişiyiz? üç, altı kişiyiz galiba.
Eksiklik var, rahat gidiyorum böyle.
Bizim yüzümüzden Şarköy'e yerleşmiş arkadaşlar. Şikayete gelmişler buraya bize.
Hasan Demir.
Evet, hoş geldiniz.
Evet, e, biz emekli olduktan sonra nereye yerleşeceğiz diye üçlü bir istişare yaptık.
Evet.
Eşim ve kızım Edirneli. Ben Malatyalıyım. Sonra Şarköy'e yerleştik. Sizin vloglarınızı izledik.
Evet, teşekkür ederim.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Severek yaşıyoruz. on iki Mart'ta geldik buraya taşındık.
İyi yapmışsınız. Hayırlı olsun sizin için.
Teşekkür ederim.
Katılmak isterseniz bisiklet turumuza katılabilirsiniz Mürefte'ye kadar.
Çok acemiyim, ben acemiyim.
Tamam, en fazla düşersiniz. Fazla bir şey olmuyor.
Oluyor, dişimi kırdım.
Evet. Şarköy çıkışına kadar bize eşlik edebilirsiniz.
Tamam.
İstediğiniz yerden geri dönebilirsiniz. Evet.
Teşekkürler.
Başlayabiliriz arkadaşlar turumuza. Çok enteresan bir takipçimiz bizim videolarımızı izleyerek Edirne'den gelmiş. Daha önce de hep yazıp çiziyorlardı. Söylüyorlardı. Sizin videolarınızı izleyerek Şarköy'e yerleştik diye. O söyleyen arkadaşlardan bir çift şu anda e, karşılaştık.
Turumuza başladık. O arkadaşlar da şu anda bizimle birlikte bize eşlik edecekler. Şarköy'ün çıkışına kadar ağır ton, tempoyla gideriz. Ee, biraz yanımıza gelirlerse biraz istişare yapalım. Sohbet edelim. Bravo Sedat. İsim nedir?
Ceyda.
Ceyda. İstanbul'dan mı geldiniz?
Edirne.
Edirne'den. Ha, videolar işe yaradı mı bizim?
Evet.
<laughs> Köpeğini gezdiriyorsun.
Bayağı gezdik buralarda videolar sayesinde.
Ee, zaten genelde bizim gezdiğimiz, dolaştığımız yerler e, Şarköy'ün e, Beyaz Banyo'yla e, Kovalık tarafı arası oluyor.
Evet.
Ara ara farklı yerlerde gidiyoruz böyle bisiklet turlarında. Ama Şarköy'ümüz güzeldir. Yazın daha da güzel e, istifade edeceksiniz. Şu güzel denize gireceksiniz. Zaten bizim burası çocuk denizi diye geçer. Git git boyunu geçmez. Gayet güzel, keyifli günler geçireceksiniz burada inşallah. Malatya'dan gelsen Şarköy'e yerleş.
Evet ama ben Malatya'da doğmadım, büyümedim, yaşamadım.
Malatyalı sadece.
Ama Malatyalıyım.
Ya siz bir delinin aklına uyup da Şarköy'e nasıl geliyoruz? Ben, <laughs> ben deli deli, deli geziyorum.
Belki biz de deliyizdir.
<laughs>
Belki biz de bu, bu davet, açık daveti bekliyorduk.
Ee, çok güzel.
Keşfettik. Eşim de sağ olsun beni kırmadı.
İşte eşin, işin en güzel tarafı o.
Evet.
Uyum, uyumlu olmak.
Yıllardır çok ağır şartlarda çalıştık. Artık yeter dedik.
Emeklilik hayatınızı artık burada süreceksiniz.
Öyle.
Ee, kendinizi biraz e, hazırlayın. Şaka değil, kendinizi biraz hazırlayın. Ee, uygun bisikletlerle bizim turlarımıza falan katılabilirsiniz.
E, uçmak nereye gittiniz ya? Ben bisikletle uçmak nereye gittiniz?
Uçma.
Ben orada arabayla e, gidemiyorum. Soğuk terledim.
Şimdi daha, daha zorlarını yapacağız. Şimdi biz bayır çıkacağız bugün. Ee,
Biz sizi izleriz ancak. Yani şeyde çok zor.
işte yokuş çıkarken de ben video çekemem. Böyle düz yerlerde çekebiliyorum.
Ya mesela bak tek elle bisiklet sürüyorum.
Tek elle <laughs> bisiklet sürüyorsun, tek elle video çekiyorsun. Bir de size ekrana oturtturuyorum size bakmadan.
Evet. Biz sizi artık izleriz. Hatta diyoruz ya biz o kadar tatile çıkıp çıkıyoruz. Hiç Şarköy elli dokuz görmüyoruz. Neden?
<laughs> Nasıl denk geldi?
<laughs> Denk gelmek için uğraşmıyorsunuz ki. Biz genellikle çoğunlukla Waze'de oluyoruz. E, hafta sonları tur yaparken denk gelirse ancak denk gelir. Bu arada arkadaşlar kepçeler çalışmaya başlamışlar. E, çakılları vesaire getirip plaja yayıp plajı genişletiyorlar. Üstüne kum serecekler. Her sene yapılan işlem bu biliyorsunuz.
Şarköy elli dokuz.
Merhabalar. Şarköy elli dokuz.
Takipçilerimizle iki sohbet ettik. Grup dağılmış. Ön önde bisikletçi Ahmet gidiyor. Onu yakalayamadık daha. Bisikletçi Ahmet var önde. Diğer grup üyesi arkadaşlarımız arkada. Birazdan toplu bir şekilde yolumuza devam ederiz. Karşıdan da sanırım bir bisikletli arkadaş geliyor. Kimdir, necidir? Bizim grupla ilgisi var mı yok mu bilmiyorum ama sanırım yok. Yeşiller var üstünde. Farklı birisi herhalde. Evet kaptan.
Hasan Demir sinemalarda.
Şarköy elli dokuz.
Hasan Demir Bey günaydın. Mustafa Bey iyi günler.
İyi günler İbrahim abicim.
Günaydın beyler.
Efendim güzel güzel, bence güzel. <laughs> Ahmet Bey, bence güzel de sizce nasıl bilmiyorum. Evet Mustafa Bey.
Evet, bugün yokuş antrenmanındayız.
Ben de motorla yoruluyorum.
Arkadaşlar yeni olanlar iniyor.
Evet.
Şarköy elli dokuz.
Eyvallah. Evet Hasan Bey.
Valla zorlu bayırlara çıkıyoruz abi. Sen de görüyorsun.
Bravo, tebrik ederim. Keyif yapa yapa Ahmet Bey. Helal olsun. <laughs> Dağ keçisi gidiyor önden. Bravo, dağ keçisi bile tırmanamaz sizin gibi. Tebrikler.
Şarköy elli dokuz.
Bravo. Efendim? Alıştı alıştı. Evet, evet, evet. Diyorum ki dağ keçisi bile siz gibi tırmanamaz.
Evet, evet.
Nasıl? Ee, Hasan Bey'den. Ona atacağım ben. O düzenleyecek. Bravo. Tebrikler.
Evet arkadaşlar, zorlu bayırları aşıp yukarı Kalamış'a geldik sayılır. Az bir yolumuz kaldı köyün merkezine. Yola devam. Arkadaşlar geliyor arkadan. Manzaramız harika.
Yukarı Kalamış köyü Kalamaz neydi be diyemedik. Yukarı Kalamış köyüne hoş geldiniz Hasan Beyler. Ekibiniz nerede? Yukarı Kalamış köyü Kalamaz neydi be?
Kalamış.
Yukarı Kalamış köyüne hoş geldiniz Hasan Beyler.
Yık. Hoş bulduk efendim.
Ekibiniz nerede?
Arkadan geliyor.
Vay, siz girip başı çekiyorsunuz.
Evet. Sibel. Ne yapıyorsunuz gençler? Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun sen burada? Ha? Video çekecektim.
Gençlere bak ya, genç. Hepsi dağ keçisi, görüyor musun?
Evet. Evet.
Şunlara bir bak ya. Gel. Su yok abi tane. Yok su falan yok.
Şarköy elli dokuz.
Köyde içmeye su yok abi.
Yukarı Kalamış köyüne hoş geldiniz beyler.
Senin için su falan kazarım Mustafa abi yani su falan istiyorsun.
Uludağ mı zannettiniz burayı?
Şarköy elli dokuz.
Bravo.
Hasan abi bekliyoruz.
Evet, yukarı Kalamış bisiklet turumuz. Sedat geliyor. Sağ kulvardan, sol kulvardan.
Yok, Tepeköy'de var mı ya?
Hoş geldiniz. Evet, YouTube'dan izleyeceksiniz abi.
Su yok burada galiba.
Su akmıyor galiba.
Şey, elli santim yok.
Evet arkadaşlar, çıkın yavaş yavaş. Tepeköy'e devam. Tepeköy'de var su ya. Hadi doktorum. Sıkıntılı bir süreçteyiz ama bakalım. Hem yokuş çıkıyoruz hem traktör denk geldi. İnşallah sorun yaşamadan geçeriz. Selamünaleyküm. Geçtik. Zaten arkadaşlar yaklaşık bir saat kadar sırf tırmanış olacak bizim. Ondan sonra iniş olacak. Şimdi Tepeköy'e doğru tırmanmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar sol tarafta mükemmel ötesi manzaralar var. Gerçi yokuş çıkıyoruz. Video çekmek zor ama bu manzarada kaçmaz. Haydi Sedat. Tırmala. Yokuş. Sırf yokuş. Çık çık bitmiyor. Cuma günleri pazarda video çektiğimiz eniştemiz Zeytinci. Şimdi yanımdan geçti ama ben çekime başlayınca tabii kayboldu. Son anda fark ettik. Tepeköy'e gidiyordur. Orada yakalarız onu. Selamünaleyküm. Çamaşır suyucu.
Ama evet, gel hoş gel.
Çamaşır suyu var mı?
Olmaz mı? <laughs> Olmaz mı?
Nasıl yak- nasıl yakaladım seni?
İyi. İyi misin?
İyi Allah'a şükür. Sen nasılsın?
İyi şükür. Ne var ne yok?
Bisiklet turu yapıyoruz abi.
Tırmanmaya devam ediyoruz. Tepeköy'ün üst taraflarındayız. İbrahim abi bize motoruna eşlik ediyor. Ara ara bizim videolarımızı çekiyor. Şimdilik tırmanma bitti gibi, bir iki yer daha var. Çengelli'den sonra. Hava bayağı bir bulutlanıyor. Aşağıdaki manzara mükemmel ya. Çok güzel manzara var aşağıda. Harika. Manzaramız müthiş. Yapıyorsun bu sporu kaptan.
Aynen evet. Manzara güzel.
ÇENGELLİ girişindeyiz arkadaşlar. ÇENGELLİ. Arkada arkadaşlar var. Onları biraz bekleyeceğiz. Çengelli'den de manzara gördüğünüz gibi güzel. Evet. Yola devam.
Arkada iki arkadaş var. İbrahim abi onlara bakmaya gidiyor. Çok güzel manzarası varmış ya buranın da. Deniz manzarası harika. Evet, Sedat geliyor. Yürü be Sedat, yapıyorsun bu sporu. Bravo bravo. Bayır yukarı var ya, koşuyor bu adam, koşuyor ya.
Şarköy elli dokuz.
Bravo be. Her gördüğün şarkı elli dokuz oynuyor. Helal olsun sana.
Şarköy elli dokuz.
Bravo. Yakışır sana. Evet arkadaşlar. Turumuza devam ediyoruz. Tırmanma şeridi yokuşumuz bitti. Birazdan arkadaşlar burada olur. Şurada bir fotoğraf çekilir. Yola devam ederiz. Burası Yörgüç yolu. Burası Mürefte, yukarı Kalamış, Tepeköy, Çengelli'den gelen yol. Burada birleşiyor. Şuradan da İstanbul yoluna karışıyor. Evet. Ahmet şurada bir fotoğraf çekelim. İbrahim abi hepiniz bir fotoğraf çeksin. Bisikletleri yan yana koyalım. İbrahim abi bizi bir fotoğraf çeksin. Sonra işte geçelim abi. Evet. Şey tabelalar var ya, onun için dedim ya. Tabelalar var ya.
Hani inandırıcı olsun yani, yalan konuşmuyorum.
<laughs>
Reklam ya.
Hadi başlıyoruz. Oynatmaya az kaldı.
Doktorum nerede?
Yok doktor. <laughs> Bir güzel kız yüzünden çıldıracağım. Oynatmaya az kaldı.
Doktorum nerede? Bir güzel kız yüzünden.
Söyle bana doktor.
Doktor geride kaldı. Hadi doktor.
Doktor doktor baksana,
Yapıyorsun bu sporu.
Doktor doktor civanı.
lambaları yaksana.
Doktor doktor civanı.
Atam elden gidiyor. Çaresine baksana.
Evet. Çok güzel çıkıyorsun Sedat.
Şimdi ben ben çekeyim size. O, buradan mı çekeyim?
Sen çekeceksin abi zaten.
Tamam.
Ben video çekiyorum ya şu anda.
E ben de video çekeceğim.
Tamam abi, hem video çek hem fotoğraf çek bizi sen.
Tamam.
Daha daha iyi oldu değil mi?
Ben şimdi fotoğraflayayım size.
Evet. Oynatmaya az kaldı. Doktorum nerede? Yaşa!
Şarköy elli dokuz.
Yapıyorsun bu sporu doktorum.
Şarköy'ün tek bisikletçi doktoru.
Yakışır.
O ben.
Evet Yalçın Bey, hoş geldiniz.
Evet.
Evet.
Şimdi video çekiyorum. Evet.
Kardeşim. Fotoğraf çekebilirsin.
Çekeceğim, fotoğraf da çekeceğim. Şu arkayı bir nerede olduğumuzu bir görelim.
Neredeymişiz abi?
Neredeymişiz? Yörgüç, Yayaköy, Çınarlı, Mursallı, Eminönü, Lapseki gidiyor öyle işte.
O kadar bayır çıkıyorsun.
Evet.
Tane yerin.
Tırmanma şeridimiz bitti. Şu önümüzdeki tepeden sonra sırf bayır aşağı iniş yapacağız. Gayet keyifli bir iniş olacak. İstanbul yoluna iniyoruz. Oradan Şarköy'e, Şarköy Barajı'nın üst tarafından Şarköy'e giriş yapacağız. Evet, kaptanımız öyle diyor. Uçuyor bunlar, uçuyor. İbrahim abi de maşallah mekik dokuyor. Bir ileri bir geri. Evet arkadaşlar geliyorlar.
Şarköy elli dokuz.
Yaşa İbrahim abi. Şu ana kadar çok keyifli bir tur oluyor. Şarköy'e az bir yolumuz kaldı. İstanbul yolundayız. Yukarıdan gelecek olan iki arkadaşımız var. Ee, az önce fotoğraf ve video çekildiğimiz yerden bulunduğum yere kadar sırf bayır aşağı olduğu için biraz da tabii ki riskli. Şimdi o diğer arkadaşlar biraz frenlerle iniyorlardır doğal olarak. Biz biraz frenle <laughs> ekarte edip <laughs> bayır aşağı saldık. Biraz hızlı geldik açıkçası. Onları bekliyoruz. Mustafa'lar, Ahmet eksi gidiyor. Ben bekleyeyim dedim arkadaşlar, ayıp olmasın. Evet, Sedat ve doktor arkadaşımız geliyor. Nasıldı iniş?
Şarköy elli dokuz.
İniş nasıldı? Doktorum iniş nasıl?
Şarköy elli dokuz ama dondum be abi.
Ne?
Dondum dondum.
Çok iniş iniş. Evet, devam edelim.
Soldan mı?
Evet, devam ediyoruz soldan. Şarköy'e. Hadi ben de çekimi kapatayım, yola çıkayım. Yolda gene bir iki çekeriz.
Şarköy elli dokuz.
Sedat kötü oldu işte ya. <laughs> Acelenle, acelenle, acelenle. Acelenle. Ölüyorlar arkadaş. Solacağım diye ölüyorlar ya. Bayır aşağı bayağı hızlandı bisiklet. Çekimi kapatayım da yola bakayım. Tehlike yaratmayalım. Evet arkadaşlar. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.